I M F, kripto regülasyonlarına ilişkin beş maddelik öneri programını yayımladı. Yapılan açıklamada ekonomideki sıkıntılı zamanların kripto borsalarını çok kolay etkilediğini ve yatırımcılar için problem oluşturduğu söylendi. Kazancın bol olduğu kadar risklerin de yüksek olduğu sektörde endişeleri minimize etmek için bu önerilere kulak verilmesi gerektiği belirtildi. I M F'nin önerdiği beş maddelik kripto regülasyonları ise şu şekilde. bir. Öncelikle kripto platformları lisanslanmalı, kaydedilmeli ve yetkilendirilmeli. iki. Kripto varlıkların tek bir platform içerisinde çıkar çatışması yaratabilecek bazı işlevleri yerine getirilmesi yasaklanmalı. üç. Stablecoin ihraçlarına geleneksel bankalar gibi düzenlemeler uygulanmalı. dört. Geleneksel finans kurumlarına kripto ile etkileşim için net gereksinimler belirlenmeli. beş. Kripto regülasyonları ve gözetimi için tutarlı ve global bir yaklaşım oluşturulmalı. Tüm bu düzenlemelerin dünya genelinde uygulanması tabii ki zor gibi görünüyor. Ancak bu önerilerin ve regülasyon fikirlerinin ortaya çıkışı bile sektördeki baskıyı arttırıyor. Halbuki Bitcoin'in ilk ortaya çıkışındaki fikir, geleneksel finans sisteminden kaçabilmenin bir yolu olabilmekti.